Merhaba arkadaşlar, bugün e, C P U nasıl çalışır serimizin dördüncü bölümüyle karşı, karşınızdayım. Bugün konumuz RAM ve C P U'nun nasıl konuştuğu. Bu gördüğünüz şu sarı şeylere bus deniyor. Bu vasıtayla konuşuyorlar. Yani bus diye bir şeyle konuşuyorlar. Bu bus'ın da e, içinde, yani şu sarı sarı görüyorsun ya, onun herhalde bir tanesi farklı, hepsi farklı tip mi bilmiyorum. Bu bir tane şey yani fotoğraf internetten gördüğüm ama bizim asıl bilmemiz gereken şey bu aslında bağlantının içinde üç tane önemli komponent oldu. Birincisi adres bus'ı. Bu e, C P U'nun veri istediği adresi gönderiyor. Tamam mı? Ee, <clears throat> tabii bunun büyüklüğü RAM'in büyüklüğünü etkiliyor. Bunu yazalım buraya. Ee, şunu şeylerimizi de koyalım. Eşittir RAM yazalım. Yani RAM'in büyüklüğüne eşit. Şöyle çizgilerimizi çizelim. Adresi dedik. Data bus var bir de. Yok lan. Bunu niye büyük yaptım? Data bus. Bunun büyüklüğü de hani otuz iki bit bilgisayar, altmış dört bit bilgisayar diyoruz ya. İşte bu data bus'ın büyüklüğü o. Bu C P U'nun tek seferde çekebileceği data büyüklüğü. Yani C P U bir kere deyince, RAM işte bana şu adresteki veriyi gönder deyince maksimum data bus'ın büyüklüğü kadar bit gönderebiliyor. altmış dört ise altmış dört, otuz iki ise otuz iki, sekiz ise sekiz yani. Şimdi sekiz bit bilgisayarı olanlara da şey yapmayalım. Tabii yok ki, kalmadı kimse sekiz bit bilgisayarlı da. Dalgamızı geçelim. Evet. Ee, data bus diyorduk. Tek seferdeki veri miktarı. Bu arada bunları GitHub sayfama koyacağım. Bir tane GitHub açtım. Ee, şey diye. Expose diye yine. Ee, orada biraz şey de yapacağız. Böyle beraber e, yazdığımız scriptleri falan da bana atarsanız oradan paylaşabilirim. Yani kişisel hesabım değil de böyle şirket hesabı gibi bir şey açtım. Oradan birkaç kişiye access access de verebilirim yani. O Discord server'ını da bir ara açmam lazım ya. Ama insan yok ki kanalda. Yani on iki izlenme almış şey. Bir dakika yazıyorduk. Tek tek ne ya? Database. Ee, büyüklüğü şeyi belirliyor. Tek ha tek seferde seferde çekilebilecek veri miktarı.
Miktarı. Tabi C P U bunu alıyor. RAM de alıyor. C P U'nun içine koyuyor. Sonra bir C P U'nun içindeki o register'lara falan ya kopyalıyor ya, e, şey yapıyor. Geri yazıyor falan. Heh, şimdi neye geldik? Kontrol bus'a geldik. Çünkü okuyor veya yazıyor dedim. RAM'e çünkü okuyor da bilir, yazabilir. Şimdi bu iki bilgiden bilmiyoruz ne yapacağını adamın. Adam dövecek mi, sevecek mi? Ee, kontrol bus. Bu da e, şey, üçüncü bus'ımız. Bu ya bir bit ya iki bit oluyormuş. Niye iki bit yapıyorlar bilmiyorum. Ama e, elektriksel bir olay olabilir yani. iki bit dediğim iki tane kablo yani. E, bu da okuyacak mı yazacak mı onu buluyor, söylüyor. Yani C P U işte diyor. E, gönderiyor buradan. E, adresi gönderiyor. Datayı eğer okuyacaksa boş bırakıyordur herhalde. Ya da bunun içinde zaten kalmış bir şeyler vardır. Ya da bilmiyorum nasıl çalıştığını yani. Ee, sonra bunu yanında gönderiyor. Okuyacak mı yazacak mı? Şunu yazalım dur. Okuyacak mı? Yani C P U'nun RAM'i okuyup yazacağıyla. RAM, RAM C P U zaten okuyamaz. Öyle bir ilişki yok. Okuyacak mı yazacak mı? Mı? Okuyacak mı diye yazalım. Düzgün konuşalım Türkçemizi, değil mi? Şuradan bu bir şey oldu. Bu programı da kullanmasını hiç bilmiyorum var ya. Okuyacak mı, yazacak mı? Evet. Ee, bunları yaptık. Anladınız umuyorum. Adres bus e, nereye şey yapılacağını söylüyor. Ee, okuma veya yazma yapılacağını söylüyor. Data bus veriyi itip çekiyor, yani gönderiyor C P U'ya. Control bus ne yapılacağını. Yani bu fiil gibi. Bu nereye yapılacağını söylüyor. Bu da hakikaten şeyi, veriyi gönderiyor yani. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Biraz kısa oldu bu ama şey, e, bir sonraki bölümde de şeyle ilgili konuşacağım. Bu I O, input output ve C P U'nun nasıl konuştuğu ile ilgili. O biraz daha kompleks bir video olacak. Bu biraz kolay oldu. Sadece bus'lar var. Ama orada birkaç fark, yani yine üç farklı yöntem var. Burada üç farklı bus olduğu gibi. Bunlar farklı yöntemler değil ha. Yanlış anlamayın. Bunlar tek şu bağlantının içinde var olan üç tane, hepsi olmak zorunda. Ayrı ayrı değil. Hepsi var. Ee, ama I O'da öyle değil. I O'da üçünden biri oluyor. O biraz daha komplike yani. Onu da e, şey yapacağız. Çekeceğiz. Hadi hoşça kalın. Bu arada yeni introyu beğendiyseniz yani beğenin. Beğenmediyseniz de kullanacağım. Ne yapalım. Hadi hoşça kal. Bay bay.